on beş Temmuz ruhuna ne oldu? Fatih Selek. on beş Temmuz iki bin yirmi dört Türkiye Gazetesi. Hain darbe girişiminin üzerinden sekiz yıl geçti. on beş Temmuz milletin çıplak elleriyle tanka, topa, silaha karşı koyduğu bir destandır. iki bin yıllık Türk tarihinde müstesna bir yeri vardır. Dünyada da eşi benzeri yoktur. Başka milletlere direniş için ilham olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Bakınız Bolivya'da geçen ay darbeciler aynı yöntemle püskürtüldü. Çok korkunç şeyler yaşadık. Az buz şey değil. Ordu içinde yuvalanmış FETÖ'cüler bugün Siyonistlerin Gazze'de yaptığı vahşetin aynısını kendi halklarına reva gördüler. Emin olunuz, emellerine ulaşmak için daha beterini de yapabilecek potansiyelleri vardı. Bereket millet fırsat vermedi, imdadı ilahi yetişti. İşgal yıllarında gavurun yapmadığını yaptılar. Milleti köprüde kurşuna dizdiler. Meclisi bombaladılar. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak, sağanak diyor şair Çanakkale'yi anlatırken. O gecenin İstiklal Harbi'nden farkı yoktu. Özel Harekat Dairesi'nde görevli kırk dört polisimizi parça parça ettiler. otuz beş uçak ve otuz yedi helikopter havalandırdılar. Bu hainlik ve onlara karşı gösterilen kahramanlık asırlar geçse de unutulmayacaktır. Bir ibret vesikası olarak hatırlanacaktır. Hatırlanmalıdır. on beş Temmuz ruhu ayakta tutulmalıdır. Benzer bir kalkışma olsa vatandaşın darbecileri asfalttan kazıyacağı kesin. Areda Survey bir araştırma yapmış. Halkın yüzde yetmiş üç nokta dördü yine sokağa çıkarım diyor. Peki ya yarın? on beş Temmuz bir parti meselesi değildir, olmamalıdır. on beş Temmuz bir şuurun, serdengeçtiliğin dışa vurumudur. Bunu sabote etmek isteyenler çıkacaktır. Nitekim kalkışma gecesi darbeciler için meyhanede kadeh kaldıranlar, evlerinde tweetleri katlayanlar, tanklar için alkış tufanı koparanlar niyetlerini saklamıyor. Direnişin göbeği Ankara'da, artist bozması bir belediye başkanı anma töreni yapmayacağını ilan ediyor mesela. Ne bunlara ne de suistimal edenlere fırsat vermemelidir. Medya notları. Cumhurbaşkanı'nın NATO zirvesini takip için kalabalık bir gazeteci heyeti davet edildi. Tam yirmi iki meslektaşımız uçaktaydı. Bunların beşi Sabah, üçü Demirören, ikisi Ciner grubundandı. İkisi T R T'den, ikisi N T V grubundan, ikisi de Türk Medya'dandı. Buna karşılık orada temsil edilmeyen medya grupları vardı. Dijitalden de katılımcı yoktu. Sabah, Hürriyet, Posta, Daily Sabah uçaktaki yazılı basının temsilcileriydi. Gerisi televizyoncuydu. Televizyon ağırlığından olsa gerek, röportaj deşifresi ilk defa gece servis edildi. Gazeteler için geç bir saatti.
Erdoğan'ın NATO zirvesi için bulunduğu A B D'den emeklilere yapılacak zam için ben dönene kadar bu işi bitirin dediğini duyurduk. Editör arkadaşımız haberde sehven Cumhurbaşkanı'nın talimatını Washington yerine New York'tan verdiğini yazmış. Biz düzeltme yaptık ama kimi internet siteleri aparırken robota bağlamış ki sorgulamadan aynen alıp kullandılar. Cumhuriyet Cumartesi günü eğitimde İslami model iddiası manşetiyle çıktı. Haberde öğretmen meslek kanunu eleştiriliyordu. Alt metindeki ifadede şöyle deniliyordu. İktidarın yapmak istediği siyasal İslam'a dayalı bir eğitim modeli tepkisini gösteren muhalefet, bu bir yasa değil parti programı, itaatkar bir nesil modeline geçiliyor dedi. Parti programı ha, itaatkar bir nesil modeli ha, ha ha, nasıl güleceğimi bilemedim. Birader, bu konuda bu ülkede en son şikayet edecek kişiler sizlersiniz. Umarım asırlık hatanızı anlamışsınız diyeceğim ama anlamazsınız ki. Amerika eski başkanı Donald Trump'a mitinginde suikast girişiminde bulunuldu. Kıl payı ölümden döndü. Bu sırada çarpıcı fotoğraflar kaydedildi. A P'den Evan Vucci'nin Trump'ı elleri havada kanlar içinde gösteren fotoğrafı bunlardan biri. Şüphesiz o kare seçimin sonucuna etki edecektir. İkincisi ise New York Times'ın foto muhabiri Dow Mills'in Trump'ın kulağını sıyıran kurşun fotoğrafı. İkisi de şimdiden yılın basın fotoğrafıdır.